Bu hafta çok şükür haftalık kazancım arkadaşlar 8 milyar 947 TL. Buna 660 TL'de bonus eklenecek. Düz 900 diyelim. Küsuratını silelim. 9000 diyelim. 600 de oradan diyelim. 9600. Bana gelecek para 9200 9100 lira. Günlük 150 TL mazot diyelim arkadaşlar. 150 TL yemek diyelim. Bu hafta telefonumuzun camı kırıldı. Zaten belli oluyor video çekerken ekrandan. Yani böyle film geçiyor yan sanayi olduğu için. 950 TL telefona verdik. 530 TL çamurluğa verdik. 250 TL düzeltiyorum, 300 TL balata, 250 TL yağ değişimi diyelim. Ondan sonra 100 TL de ön çamurluğu taktırdık. 520 TL'ye yan sanayi aldım internetten çamurluğu. Bu haftaki masraflarım bu şekilde. Toplam 76 saat 77 saat diyelim çalışmışım. 25 saat kazandıran saat 229 tane paket atmışım. Kampanyalar 3155, açılış artı kilometre 5 milyar 792 TL. Haftalığa vurduğumuz zaman çalışmayı şöyle kaç saat dedik mesela, bir daha girelim. 76-77 saat çalıştı. 6 gün 77 bölü 6 gün desek günde arkadaşlar 13 saat çalışmışım ortalama. 13 saat çalışma ile kazandığım para bu arkadaşlar günlük. Bir gün iznim var. Günde 13-14 saat çalışma. Bu hafta 2 gün 48'im var. 2 gün 48 paket attım. Yani o da zar zor attım 48 paketi. 13,5-14 saatte. Diğer günlerim 33, bir gün 29'um var. Onlar da ortalama 12 ile bakalım hemen ortalama 12 ile 13,5 saat arasında atmışım o paketleri de yine. Evet, 12'nin altında yok yani. Bir bugün var. 11 saat 30 dakika gösteriyor. Bir bugün atmışım. Onun dışında demiyorum yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanala destek olursanız, abone olursanız sevinirim.